Bana sen. Bana ne ki? Benim elim ki yıkarım ben.
Halletti diyor bir tanesini.
Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet, neler görüyoruz? Gördüğünüz gibi Survivor'da olaylar dinmek bilmiyor. Haliyle Nagihan'ın olduğu her yer, her yer maalesef her yerde savaş çıkmaması mümkün değil arkadaşlar. Mümkünatı yok. Yani savaş çıkacak. Nagihan Karadere'nin normal hayatta, ortamlarda, herhangi bir yerde nerede olursa olsun arkadaşlar Nagihan Karadere maalesef yani olay çıkmaması mümkün değil. Şimdi bir devam edelim.
Beni gönder de gideyim.
Haydi.
Senin gibi bir insanla aynı ortamda olmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, Nagihan Karadere saldırıya geçti ve gördüğünüz gibi arkadaşlar saldırmış oldu. Kime? Serenay'a saldırdığını kamerada an an görüntüler kamerada arkadaşlar ve olay artık büyüdü. Haliyle Nagihan Karadere artık Survivor'da yok arkadaşlar. Geçen sene Survivor'dan kovuldu. Haliyle bu sene de yine Survivor'dan bugün kovulacak. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Daha Nagihan Karadere neler yapıyor neler, hemen geçiyoruz.
Ben yıkayacağım birazdan eğer yıkanmadıysa dedi sadece.
Evet arkadaşlar, Nagihan'ın savaşı İkinci Dünya Savaşı gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi Survivor'ı yine birbirine kattı ve herkesi ayaklandırdı. Serenay Sarıkaya'yı gördüğünüz gibi ne hale girdi arkadaşlar. Yani Nagihan'ın maalesef kişiliği bu yönde arkadaşlar. Yani kişiliği bu, karakteri bu, değişmez. Bir insan nasılsa aynıdır, hiçbir zaman değişmez. Kavgacıysa kavgacı, iyi insansa iyi, kötü insansa kötü. Yani Nagihan'ın karakterinde kötü insan, o bir kötü bir insan ve haliyle maalesef ve maalesef kavgacı bir insan. Aslında insan demeye bile bin şahit. Ben herkese daha insan demiyorum açıkçası. Ben o anda öyle bir şey diyemem çünkü ben dersem kendimize de hakaret etmiş oluruz diyorum. Arkadaşlar, Nagihan geçen sene kovuldu. Bu sene yine kovuldu. Artık Survivor hayatı tamamen bitti arkadaşlar. Öyle eğer ki Survivor'a gelirse ben bundan sonra Survivor izlemeyeceğim. Çünkü artık yeter. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.